Hayal edin. Dünyadaki herkesin size birer dolar verdiğini varsayalım. Üstelik bu onlar için hiç zor olmayacak. Siz de hemen bir milyoner olabilirsiniz. Harika. Peki onlara bunu nasıl yaptırabilirsiniz ki? Çok basit bir yolu var. Uluslararası Mali Yardımlaşma Sistemi'ne katılın, her gün hesabınıza yüzlerce havale gelsin. Hem de öyle birer ikişer dolar değil, beşer, onar, 15'er dolar. Dünyanın her yerinden insanlar kendi rızalarıyla size para gönderecekler. Sistemin amacı olabildiğince çok insana ek gelir sağlamaktır. Uluslararası Mali Yardımlaşma Sistemi'ne kayıt olmak sadece onun üyelerinden birinin davetiyle mümkündür. Sisteme katılmak için 55 dolar ödemek gerekiyor. Sistem bu parayı otomatik olarak 7 kişilik isim listesindeki üyeler arasında bölüştürüyor. 15 dolar listedeki son üyenin hesabına aktarılıyor. 5'er dolar ise listedeki 6. 5. 4. 3. 2. üyelerin hesaplarına. 10 dolar da listenin başındaki üyenin hesabına gönderiliyor. Geri kalan 5 dolar sizin sistemdeki kişisel hesabınızın yönetilmesi için Uluslararası Mali Yardımlaşma Sistemi'ne gönderiliyor. Sistem sizi davet listesinin sonuna koyarak davet listesinden sizin kişisel listenizi kuruyor. Listedeki diğer isimler bir satır yukarı kaydırılıyor. Bu andan itibaren siz de Uluslararası Mali Yardımlaşma Sistemi'ne üyeler davet edebilirsiniz. Ayrıca internetten üye davet etmek için ise Uluslararası Mali Yardımlaşma Sistemi sitesinde kişisel davet linkiniz var. Sistemin her üyesinin amacı olabildiğince çok sayıda kişiyi Uluslararası Mali Yardımlaşma Sistemi'ne davet edip onları ek gelir imkanına kavuşturmaktır. Başkalarına maddi refaha kavuşma fırsatı vererek siz de kendi kazancınızı arttırıyorsunuz. Sizin davet linkinizi kullanarak üye olan herkes için sistem tarafından sizin hesabınıza otomatik olarak 15 dolar gönderiliyor. Çünkü sizin adınız listenin sonundadır. Sizin davet linkinizden yeni üyenin kişisel hesabı kuruluyor ve bu yeni üyenin hesabında sizin adınız bir satır yukarı kaydırılıyor. Bu esnada siz para kazanıyorsunuz. Sizin davet ettiğiniz üyenin linkini kullanarak yeni üyeler kayıt oluyorlar. Siz tekrar kazanıyorsunuz. Sizin adınız da listede daha yukarılara çıkıyor. Siz yine para alıyorsunuz.
Diyelim ki siz uluslararası mali yardımlaşma sistemine sadece 5 kişi davet ettiniz. Bu şekilde sizin kazancınız 75 dolar oldu. Sizin adınız da 5 yeni üyenin hesabında 6. satıra çıktı. Sizin davetlilerinizin her biri de 5 kişiyi davet ediyor. Siz 125 dolar kazanıyorsunuz. Adınız da 25 üyenin hesabında 5. satıra çıkıyor. Ondan sonra siz 625 dolar alacaksınız ve sizin adınız 125 üyenin hesabında 4. satıra çıkacak. Sonraki dönem 3125 dolar alacaksınız ve adınız 625 üyenin hesabında 3. satıra çıkıyor. Ondan sonra sizin hesabınıza 15.625 dolar gönderiliyor ve sizin adınız 3125 üyenin hesabında 2. satıra çıkıyor. Kazancınız 78.125 dolar miktarına ulaşıyor ve sizin adınız 15.625 üyenin hesabında ilk satıra çıkıyor. Sizin adınızın ilk satırda olduğu davet linkleri ile 78.125 kişi kayıt oluyor. Bu demek ki sizin hesabınıza 781.250 dolar gönderiliyor. Toplamda siz artık 878.950 dolar kar almış oluyorsunuz. Bundan böyle sizin adınız her gün yeni üyelerin kayıt olmalarında kullanılan 19.530 davet linkine ait listede yer alıyor. Yani sizin hesabınıza tekrar tekrar para gönderiliyor. Her geçen gün havale sayısı artıyor. Ve artık bu süreci hiçbir şey durduramaz. Sistemin tüm mensupları için tek kural yılda bir kez 55 dolar mali yardımda bulunmaktır. İlk seferde olduğu gibi yine bu para otomatik olarak üyenin kayıt olmakta kullandığı davet linki listesindeki üyeler arasında paylaştırılıyor. 15 dolar listedeki son üyenin hesabına aktarılıyor. 5'er dolar ise listedeki 6., 5., 4., 3., 2. üyelerin hesaplarına. 10 dolar da listenin başındaki üyenin hesabına gönderiliyor. Geri kalan 5 dolar sizin sistemdeki kişisel hesabınızın yönetilmesi için uluslararası mali yardımlaşma sistemine gönderiliyor. Bu şekilde sizin adınızın yer aldığı davet linkleriyle kayıt olan tüm sistem üyelerinden her yıl ek mali yardım alıyorsunuz. Ele aldığımız örneğe geri dönersek, siz her yıl hemen hemen 100.000 üyeden toplam 500.000 dolardan fazla havale alıyorsunuz. Unutmayalım ki siz şahsen uluslararası mali yardımlaşma sistemine sadece 5 kişiyi davet ettiniz. Fakat siz istediğiniz kadar çok kişiyi davet edebilirsiniz. Kişisel uluslararası mali yardımlaşma sistemi hesabınızı hemen alın. Arkadaşlarınızı uluslararası mali yardımlaşma sistemi ile tanıştırın ve sadece hesabınıza paraların gelmesini bekleyin. Acele edin. Sizden önce biri davet etmeden arkadaşınızı ilk siz davet edin. Cep telefonunuza aşağıdaki VPN uygulamasını yükleyerek Uluslararası Mali Yardımlaşma Sistemi web sitesine kolayca erişebilirsiniz.